Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sandhya kayınvalidesini kurtardı. Büyük cesaret. Sandhya balkondadır. Kayınvalidesinin satıcıdan alışveriş yaptığını görür. Kayınvalidesinin kıyafeti kırmızıdır ve bir boğa kayınvalidesinin yanına doğru gitmektedir. Sandhya bağırır ama Bahabo onun sesini duymaz. Sandhya hızla aşağı iner, hemen kırmızı bir şal alır ve kayınvalidesini yitip boğanın önüne geçer. Boğayı kalabalıktan uzaklaştırmaya çalışır. Etraftakiler panik içindedir. Sandhya yere düşer ama hemen kalkar. Bir yandan Bahabo ve diğerleri çok paniklemiştir. Sandhya boğayı uzaklaştırmayı başarır ve bir eve girer. Boğa da Sandhya'nın girdiği eve girer. Sandhya hemen evden çıkıp kapıyı kilitler. Herkes Sandhya'yı övüyordur. Siz Sandhya'nın bu davranışını nasıl buldunuz? Siz olsanız ne yapardınız? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Daha fazla bu tarz kısa özetler için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.